Evet anne, sendeyiz. Anlat bakalım. Kameralara konuşma yapacağım diyordu. Dinliyoruz.
Önceki geldiğimizde kamışı kırınca bir daha balığa çıkmamaya karar vermiştim ama çok çabuk geri vazgeçtim hemen. Bunlardan önce hazırlandım.
<laughs>
<laughs> Öyle olmadı mı ama? <laughs>
Öyle oldu. Evet, av bölgemize doğru gidiyoruz. Böyle de bir girişimiz olsun o zaman bugün. Ee, bakalım, deneyeceğiz. Önce sığdan başlayacağız. Sonra biraz daha derinlere. Bugün elektrikli yok. Ee, Jack değil, rubber, slow jig olarak avlanacağız bakalım. Silikon da çekeriz zaman zaman. Ee, bu şekilde bir avımız olacak. Ee, av bölgesinde görüşmek üzere. Hepinize rastgele. Herkese merhaba. Bugün farklı bir yerdeyiz. elli metrelerdeyiz. Şöyle bakalım, Blue Blue'nun Falten jigini indireceğim. yüz elli gramlık bir jig.
Bir bıçak alabilir miyim?
Al herife bak. Aşağıda birkaç bir şey yazıyor. Annem slider çalışacak. Babam da yine hızlıcık yapacak. Babam daha düşük gramajlı hızlıcık. seksen gram mı?
seksen lira.
Şat mı taktın?
Herhalde. Bakmadım üstüne.
Babam aşağıda bir hareketlilik var. Vuruş alabilecek miyiz göreceğiz. Evet, ufak bir yer değişikliği yaptık. Geçen iki tane kuzu aldığımız yere geldik. Bakalım, iki tane balık yazdı ama tam üstüne duramadık. Beklediğimiz yerin tersine doğru atıyor şu an. Yok, ters attı baba.
Hadi balık, güzel balık gel bana.
Yazıyor ya şeyler, bakalım.
Hop. Aha yapıştı.
Vallahi bu jig.
Vallahi
Vallahi hiç ikiletme daha.
Atıyor vallahi
Vay iyi aldım. Arife kepçeyi uzat sana. Ben çekeceğim.
Hiç ikiletmiyor vallahi.
Maşallah.
<laughs>
<laughs> Şükrü çok övüyordun ama.
Vallahi üç, üçte üç yaptı ya. Evet, güzel balığımız geliyor inşallah. Bakalım şu an saldı iyice. Anne sen getirene kadar ben balığı çıkardım.
Doğru söylüyorlar.
Kuzu. İyi iyi kuzu.
Fena değil.
Tak.
Evet, güzel bir kuzu aldık. Bırak.
Atayım mı tekrar?
At at.
Atsan çalış.
Vallahi İsmail hadi.
Jig zaten öyle bir aksiyon alıyor ki. Ben hissettim yani.
Alttan cem takmışlar yok orada.
Yok. Baba şey alsana şunu.
Neyi?
Kepçe ya. Kepçe kepçe. Baksana önce yandan yemiş bir iki. Önce yanlardan yemiş. Onu ağızdan almış.
Al Arif.
Geç. Hadi.
Göster bana da.
Evet, şöyle güzel bir kuzumuz. Yaklaşık üç dört kilo arasında. Güzel bir kuzu. Evet, çalışmaya devam. Bu he, şöyle jigi de göstermedim. Jig de Bauer'ın jigi. Şöyle iki yüz elli gramlık büyük bir jig. İnanç, azim, zafer anne. Hadi bakalım.
İnşallah.
<laughs>
Alıştım alıştım da bozmam inşallah. <laughs>
Evet, babam hemen indirdi oltayı. Biz daha rapalayı toplayalım bilmem ne derken daha ufak tefek aşağıda bir şeyler yazar gibi oldu. Daha bölgeyi gezecektik. Babam indiriverdi ben <laughs> toplarken, şimdi fark ettim indirdiğini. Bir heyecanla indirdi bakalım.
Paluk alacağım paluk.
Evet, burada bir şeyler bulacak gibiyiz. Ufak tefek e, indiler çıktılar var. Biraz teknik balık da yazdı. Biraz gezeceğiz yani, tam neresi şu an hiç tabanı hiç bilmiyoruz. Nereye iniyor, nereler çıkıyor. Ee, biraz dolaşacağız bakalım. Şu an mesela ani bir şekilde inmeye başladı. Bayağı bir şekilde. Bu bölgede biraz balık arayacağız bakalım. Yeni bir mera bulabiliriz. Yani e, bulursak tabii yeni meralar her zaman e, güzel balık yapıyor. İnşallah bakalım. Güzel balık yazdırırsak atacağız.
Bir oraya yazdı İsmail.
Ne o?
Bir oraya yazdı diyorum.
Aha bak.
Ha, başladı.
Evet, şu an dört beş tane gerçekten güzel balık var.
Oo, İsmail bas geriye de atar. Şuralarda bir yerde balık.
Tam noktaya bas üstüne baba. Tam noktaya bas üstüne. Basamadım. Bir daha bas. Bayrağa bas. Kaydetti. Tamam. İmleci temizledi. Biraz zoom yap.
Bizim
Öbür tarafa, sol haritaya.
Haritaya mı?
Ha, haritaya zoomla. Nasıl atacak bilmiyorum ama şöyle tahmin ettim. Dur bakalım. Biraz daha zoom yap haritaya. Hazır ol. Ve oltanın en belini al. Ayaklarını sallıyor orada.
Ne yapayım?
Yap verme bir de.
Cevap hakkı da oldu ama.
<laughs>
Cevap hakkı da oldu. Nasıl cevap vermeyi?
Oturmuş orada o hazırlığını yap. Bak herkes nasıl heyecanlandı, hazırlık yapıyor.
Heyecan yarattım önce.
Bakalım. Ne tarafa doğru atacak.
Ha şimdi ilk duruş olduğu için ee, ne tarafa doğru atacağını kestiremiyoruz. Bakalım, durduk. Şu an yazmıyor. İnşallah balık yazan yere doğru atar. Çok gitmeden durmuştum ama evet, başka bir yöne doğru atıyor ama bir tur bir jiglerimize aksiyon veririz, sonra çıkarız. Bir iki kere indiririz. Balık yazar yazan yerin üstüne çıkarız. Şimdi burada taş bulduk. Muhtemelen bu taşın etrafında da başka taşlar da olabilir. Ya bölgesel olarak bir yeni bir mera bölgesi bulmuş olabiliriz yani. Bakalım, göreceğiz.
İsterseniz çekin o balıkların yazdığı yere çıkalım. Ha?
Hı, bunun içinde olmaz mı?
Yemlik balık ama olur mu? Olur.
Balıkları alacağız.
Evet, aşağıda fena bir şeyler yazmadı. Bakalım, hemen oltalarımızı indirdik. Tek tam sarıp çıkıyorduk. Oltalarımızı indirmeye başladık. Bir hareketli gibiler. Bir vuruş gelebilir diye düşünüyoruz inşallah, bakalım. Sar öyle. Of. Tabandan kaç metre? seksen. altmışta yazıyor. yirmi metre yukarıda yazıyor tabi. yirmi metre yukarı çıktı onlar.
Ben yukarıda.
Bak elini oraya bastırıp duruyorsun anne. Baş parmağını çek üstünden.
Aa, aldı İsmail.
Aldı mı? Oo. Hadi süper baba. Püsküllü mü indirdin, falten mi indirdin?
Yok, Falten işte.
İyi, süper. Anne.
Biliyorum oğlum, heyecanlandım lan.
Hem şuraya elini bastırıyorsun hem sarmaya çalışıyorsun.
Biliyorum biliyorum heyecanlıyım.
İndirme yerine.
Aldın mı babalı?
Aldı aldı, çekiyor bakalım.
Oh, hadi bakalım Fatih.
Devam edeyim mi? Şey mi yapayım? Çok bıraktı mı?
Bıraktı lan. Vallahi bıraktı. Yok, duruyor gibi lan.
İndir anne. Sar baba, sen sar. Sarsana. Aha. O yakalandığını yeni fark etti.
Ben topluyorum İsmail Hocam.
O yakalandığını yeni fark etti.
İsmail ben toplarım değil mi?
Of, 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 of. Yaklaş şuraya, yaklaş. Yaklaşabiliyorsan yaklaş şuraya. O basarsa vallahi şey yapar. Topla topla.
Var.
Aha, ne oldu? Allah Allah. Bir anne bir dolaşma durumu mu söz konusu, bir şeyler var gibi de.
Aslanın da tabii ikimizin de doğru.
İnşallah babama dolaşmamışızdır.
Benimki de sana doğru gidiyor çünkü.
Baba, benim babama doğru gidiyoruz hep sanki. Aynen öyle.
Çok mu dolaşmış?
Benimki de.
İyi kanca.
Geldi mi yok? Getir. Sen devam et, sen bir şey yokmuş gibi devam et. Hop. Ben kurtardım. Evet, babam balık yakaladı bakalım. Ay.
Benimki de var.
Kepçeyi alayım ben. Yeni mera, yeni bir balık. İnşallah.
Yok bir şey.
Gitti. Yok. Ne yapıyor bu la böyle?
Yazılı orkinostur baba, sen gitti deyince sar, şey yapma.
<clears throat>
Muhtemelen yazılı orkinos. Eğer böyle çok yukarı basıyorsa ne kadar ses yaptı bu ip.
Makine.
Hı?
Babanın makine bir
İp ip ses yapıyor ya. Ya çok da şey yapma, zorlama. Yorulacak baba, sıkıntı yok.
Korkmaz mı?
Büyük ihtimal. Boşladı boşladı genelde de Orkinos sana doğru bir yüzer arada.
Belli oluyor.
Göründü. Bir şey göründü.
Ha?
Göründü bir şey.
Gözüktü mü?
Gözüktü. Ya şu oltamı aradan bir çıkarsam.
Yanıldım istersen canım.
Hoppa. Şöyle aradan bir çıksın bu da.
Ne İsmail belli mi lan?
Yok baba, daha değil. Şimdi kaybettim gözden. Alta doğru gidiyor.
Şu altta da.
Ya bakarım da şimdi kameranın açısına girmek de istemiyorum.
Evet. İsmail kuzu.
Orkinos gibi. Evet, güzel bir yazılıya benziyor. Aynen öyle. Yazılı orkinos. Bakalım baba. Böyle inşallah bir sakatlık çıkmadan alırız. Hop, arkaya gitti. Bu tarafa getirebileceğini ben oradan da alayım.
Vallahi.
Dur ben oradan alayım.
Geldi.
Aç, iyi güzel ama ha.
Bayağı iyiymiş ha.
Güzel güzel. İri balık. Vallahi bravo, güzel balık.
Vallahi Fatih maşallah bize bak.
Ah.
Evet. Güzel bir yazılı orkinos tuttuk.
Çok güzel.
Evet. Pensemiz yok değil mi? Neredeyiz?
Pense babayın ayağının orada o pensesi.
O pense.
Göz vereyim.
Evet, şöyle güzel bir yazdı orkinos. Hoş geldin diyoruz ve güle güle diyoruz. <laughs> Gönderdik vallahi, son gaz gitti. Oh.
Geldiği gibi gitti.
Babam salmak istedi. Vallahi gönderdik bakalım.
Al İsmail.
Heh.
Uf.
Güzel balık çektim Fatih.
Sağ ol canım, sana da inşallah.
Ben onu çekemezdim. Vallahi iyi gitti.
Yakala bırak.
Yani balığı hemen saldım ki çok çabuk ölüyor anında. Sürekli yüzmesi gereken, sürekli oksijen alması gereken bir balık. O yüzden hemen çok fazla kameraya uğur şey yapmadan e, saldık. Şöyle balığı tutan da babam, şöyle eklemek istediği bir şey varsa babama çevirdim.
Evet. Vallahi bazen iğne çok sakat yerlere denk geliyor, salmıyoruz. Yani salsak da yaşamayacağı belli olan hayvanları bırakmıyoruz. Ama bu bayağı yani canlıydı.
Ya.
Yüzebilecek, kendine gelebilecek. Bıraktık.
Yoruldu.
İyi oldu.
<laughs> Hadi bakalım bir daha bir geçeceğiz, deneyeceğiz buraları. Kuzu da olabilir genelde.
Şeyi ver de şuradan
İkisi beraber olabiliyorlar yani, yakın olabiliyorlar. Kuzu aldığımız meralarda yazlı orkinos'ta çok alıyoruz. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle balığı aldığımız jigi de göstereyim. Ee, Blue Blue'nun Falten jigi. Güzel balık aldığımız, son zamanlarda bol çalıştığımız bir jig. Zaten şöyle artık diş izlerinden vuruş yerlerini kafaya yakın. Ee, genelde oradan vurmuş balıklar. Orada izler de zaten oluşmaya başladı. Güzel bir jig. Güzel balık aldığımız bir jig daha doğrusu.
Duydum.
belli miydi?
Annem yazdı orkinos deyince ben dedim aha kuzu geliyor dedim de. <laughs>
Aşkısını hocam. Niye öyle diyor?
Ne bileyim, sen böyle söyleyen başka bir balık söyleyen ya. Gerçi en son olur mu? Ta balık çıkmadan sinarit sinarit konuşmuşsun. Babam sinarit tuttuğunda ta balık gelmeden görünmeden hiç yani ortalıkta yokken sen sinarit sinarit diyorsun, bilmem ne sinarit tuttu sinarit diyorsun, bir şeyler diyorsun, sinarit geliyor.
Hmm. Biliyorum canım.
<laughs> Eee.
Öyle mi? Onu atmışımdır lan.
Atmışsın ama güzel atmışsın yani.
Bunu atmadım. Şurada parlak canım. Yok.
Annemin şeyi nasıl yükseliyor bir tanesi bak slider'a. Şeye.
Ha.
Görüyor musun? Annemin silikonun peşinde.
Yaptın mı? Yakaladın mı?
Yok canım, yakalasam.
Yok yakalayamadı da peşinde anne.
Sıkı durun. Yavaş mı çek?
Bıraktı yok aşağı iniyor.
Biraz hızlı sar, kaçıyormuş gibi yap balığı.
Heyecan aksiyon mu hep ya?
He.
Balık heyecanını kaybediyor diyor ya İsmail. Sarana kadar.
İyi bayağı şeyler aktif ilgililer de. Dur bakalım.
Aktif de hiç bakmıyor.
Aktif olur mu bakmıyor değil, peşine geliyor da yemiyor bakalım da.
Yemiyor ya.
Ama güzel yani, hiç bakmamasından iyi. En azından bir hareketleniyorlar, gidiyorlar, geliyorlar peşine. Takıl sen de.
He.
Ottom takıl. Kalktınız balıkçılar kralı.
Niye dayanamadım? Vallahi işte. Pes etmeyeceğim.
Yapacak bir şey yok. Sen burada.
Tutacağım seni balık.
Hadi bakalım.
Kesin beni tutacağım.
Bir şey yok. Evet, avımızı sonlandırdık. Artık dönüş yoluna geçiyoruz. Bir tane kuzumuz var. Bölüm başında bir kuzu aldık. Sonrasında epey denedik. Yazlı orkinos aldık. Yazlı orkinosunu tekrar saldık. Ee, bir kuzumuzla dönüyoruz. İlerleyen avlarda görüşmek üzere. Hepinize rastgele.